Şimdi hemen Yasemin'i görelim. Saniye'nin kocasının yanında şu anda. Yasemin sendeyiz. Bir mikrofon uzatır mısın Saniye'nin kocasına beyefendi?
Evet, az önce aracıyla Hanım soruyor. Saniye Hanım neden yanıtları cevapsız bırakıyor? Soru işaretleriyle dolu biliyorsunuz bir kayıp ortada.
Kamu görev ben kamu görevlisiyim kardeşim, benim bir haberim yok.
Perihan Hanım'a ne oldu? Perihan Hanım'a ne oldu?
Eski emekli olmuş o.
Ben ne bileyim ben Perihan kim ya?
Emekli olmuş.
Saniye
Emekli olmuş.
Perihan kim?
Hanım'ın eşi değil misiniz siz?
Perihan kim?
İçeri girer misin lütfen?
Saniye Hanım'ı, bakın
Perihan kim ben şeyim, bana niye soruyorsun?
Yasemin bir izin al, içeri girelim.
Saniye Hanım'ın üvey annesi.
Bilmiyorum ben, haberim yok.
Bir en azından Saniye Hanım'la görüşsek.
Hayır, hayır.
Ya bir insan kaybolmuş ya.
Perihan'ı tanımadığını söyledi. Eşinin annesini tanımadığını iddia etti.
Valla devlet memuruysa da zaten emekli olmuş da beyefendi. Eğer cinayetle ilgili ya da kayıpla ilgili bir şey biliyorlarsa bir zahmet bir sorularımıza yanıt versin. Eşi, karısı, ha?
Ortaya çıkar diye
Çok şey
Evet.
korkuyorlar. Neden saklanıyorlar ki?
bildikleri için böyle kaçıyorlar zaten Didem Hanım.
Söyle.
Tam onu söyleyecektim Didem Hanım.
Söyleyin.
Kamu görevlilerinin konuşmama yasağı kendi görev alanlarıyla ilgilidir.
Evet, hem o hem de emekli olmuş beyefendi yani.
Tabii ki, tabii ki.
Ne dedin Özcan?
Gerçekleri bildikleri için kaçıyor Didem Hanım. Yıllardır siz program yapıyorsunuz diğer programcılar gibi. Hiçbir insan yaptım diye söyledi mi size? Bir açık verdi mi vermedi. Bu şekilde şüphelendiriyorlar. Şüpheye çekiyorlar zaten.
Bak bir şey bak bu saniye de bak bir şey söyleyeceğim.
Bir şey bilmeseler
Saniye de şüpheyi çekiyor ama Özgür de şüpheyi çekiyor. Açık ve net. Şimdi Saniye Hanım eğer Özgür'den ve sizden şüpheleniyorsa kameraların karşısına ne dedi ya? Kocası şey demiş bu arada. Ben Perihan'ı tanımıyorum demiş Saniye Hanım'ın kocası. Tanımıyorum demiş. Nasıl tanımıyor ya kocası?
ya beraber yemek yiyip çay içiyorlar, nasıl tanımıyorlarmış?
10 yıl, 10 yıllık, 10 yıldır nasıl tanımaz ya?
10 yılda hiç görmemiş mi?
Ne kadar ayıp bir şey ya.
2007 yılında evleniyorlar.
Evet.
2018'de kayboluyor. O yıl, o zamandan o sürece kadar hiç mi görmemiş?
Evine gitmemiş mi? Hiç görmemiş mi? Vallahi Saniye Hanım kocanızla ikiniz de biliyorsunuz bir şeyleri. Lütfen söyler misiniz? Konuşur musunuz?
Çünkü insan yerine almadıkları için o kim diyor.
Ay yazık yani. Ay gerçekten o kim diyor ya?
Evet, insan yerine almıyorlar.
Tanımıyorum diyor yani. Beyefendi emekli de olmuşsunuz. Bakın avukatımızın da söylediği gibi kendi görev alanınızla ilgili size bir şey sormayacağız. Nerede memursanız onu sor.
Gardiyanlık yapıyor Didem Hanım.
Gardiyanlık yapıyorsa
Emekli gardiyan.
Emekli emekli.
emekli gardiyan biraz adalet duygusu olsun bari, biraz bir şeyler söylesin.
Yani.
Saniye Hanım ne biliyorsa çıksın. Desin ki Özgür'ün eğer öldürdüğünü biliyorsa, Özkan'ın öldürdüğünü biliyorsa ya da kaybıyla ilgili Özgür'ün, Özcan'ın ve Özgür'ün neler bildiğini biliyorsa söylesin yüzlerine bakarak ya.
Didem Hanım, adalet duygusunu geçtim. Vicdan duygusu istiyoruz biz birazcık.
Evet, haklısın valla. Biraz vicdan ya.
Şimdi ben bu kızların Didem Hanım.
Bir şey soracağım. Bir dakika dur. Özkan, senin vicdanın rahatsız mı?
Rahatsız olmasa buraya gelir miydim?
Neden bu kadar rahatsız peki?
Neden? Çünkü bu benim annem. Bakın Didem Hanım, söylemesi ayıptır, ben köyde iki köpeğim, kedim var. Onları komşuna emanet ettim geldim. Ben onlar kaybolsa yemek yemiyorum. Onları doyuruyorum önce, sonra yemek yiyorum. Hani insan annesini aramaz mı?
Ama
Kim olursa olsun.
Ben bugün ikinci annemle de görüştüm. Oğlum sen birinden mi korkuyorsun? Niye gerçekleri söylemiyorsun diyorlar sana diyor. Gerçekleri anlat diyor. Ben de anne bildiklerimi anlattım, bilmediklerimi anlatamam dedim. Nasıl anlatacağım dedim.
Tamam, muhabirimiz Saniye Hanım, kocanız da öyle, ikinize de sesleniyorum. Yasemin evin önünde beklemeye devam ediyor. Tamam mı? Eğer üvey anneniz biraz vicdanınız varsa, bakın Özge Hanım diyor ki biraz vicdanları varsa şu ışıklar yanıyor ya. Siz o evde rahat bir şekilde nasıl oturuyorsunuz eğer bir şeyler biliyorsanız? Bak Özge, bir seslenir misin Saniye'ye lütfen?
Ben burada kendi kardeşlerimi, kendi abilerimi, kendi baba vekillerimi suçluyorum. Gerçekler neyse artık çıksın ortaya. Bir hani sizin de bir suçunuz yoktur belki, bilmiyorum. Ya en azından kendinizi savunun. Biz yapmadık, bilgimiz yok deyin. Yüzünüzü de göstermeyin. Arkanız dönük bir şekilde konuşun ya da ses kaydı aldırın kendi rızanızla.
Babamızın ekmeğini sana yedirmeyecek diyen kızın.
Ya bir sinir anında söylenmiştir denir, bir şey denir, söylenir ya, bunun kaçmanın bir anlamı yok ki.
Nasıl Özcan? Yani öldüreceğini söylese onun katil olduğu anlamına gelmez ki zaten. Bak sinirlenmiştir. Tam o anneniz şiddet görmüş.
Ya Didem Hanım açık açık yaptıkları.
Ama sizin anneniz sadece kocasından, üvey çocuklarından değil de kocasından değil, oğlu Özgür'den de şiddet görmüş.
Ya Didem Hanım,
Evet.
Heh.
Ben inkar etmiyorum ki Didem Hanım.
Evet ya, döven sadece o taraf değil ki, siz de siz derken yani abiniz dövmüş ya.
Kardeşlerim de edemez.
Yazık günah kadına yani.
Ya bu kadını bir yere sındıramamışlar. Kadın oğullarını yok.
Yazık ya. Ne diyor bak, ben ne diyor Özcan, ne diyor?
Oğulları derken bizleri kastetme, Özgür'ü kastet.
Ya işte evine, oğlunun evine.
Yani insanlar da bizi de zannediyor. Okey.
Ya Allah Allah. Bir yerde huzur bulamamış ki bu kadın ya.
Tamam işte. Olay bu zaten.
Anneniz niye sizin yanınıza sığamadı Özkan?
Sığamada değil. Bizdeydi zaten Didem Hanım.
Ama en son hayır. Ama en son o gün bak pazar günü kaybolmadan bir gün önce Mustafa Getmez alıyor, sen orada değilsin.
Bak en son.
Bak orada değilsin sen.
Evet.
Alıyor annenizi alıp getiriyor, diyor ki.
İşte ben de baştan onu söyledim ya Didem Hanım.
Heh.
Keşke o gün bana ya söyleseydi ya kendisi alsa yanında otursaydı.
Kardeşine sor. Niye söylememiş Özcan'a? Niye Özcan'a söylemediniz?
Özcan o zaman bizden ayrıydı.
Hiç önemli değil. Sonuçta üvey babanız getirmiş, annenize artık bakmak istemiyorum demiş.
ya o dönemde bana bile söyleseler ben açardım ki kapımı Didem Hanım.
Niye söylemediniz peki Özge'ye, kardeşinize?
Gittiler Didem Hanım.
Nasıl gitti ya? Bir gün sonra da kayboluyor kadın ya.
Ya Didem Hanım bakın şimdi. Annemle eşi kavga ettiler. Özgür'ün evine sığındı. Oradan ben gittim köyden aldım. Köydeki eve çıkarttım. Köyde yaşıyorduk. Hatta bunun ayrı eşi var. Resmi nikahlı eşi. O yemekleri yapıyordu. Ben yapıyordum. Sırayla bakıyorduk.
Kimin evine sığındı? Özgür'ün mü Özcan'ın mı?
Özgür'ün evine geldi. Sonra bizim evimize geldi.
Didem Hanım.
Ne zaman oldu bu? Kaybolmadan ne kadar süre önce?
Yıl hakkında bir şey diyemem ama şey vardı.
Peki Özgür'e sığındıysa?
Kavga etmişler Mustafa Getmez'den.
Anlıyorum, Özgür'e sığınmış işte.
Çınar'ın olduğu zamansa
Evet.
Kaçan Özgür'e sığınıyor.
2017 yılıdır.
Özgür'ün o ara pardon eşi de yok.
Tamam,
Yok
2016-2017 yılı.
oğluna sığınıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye.
2014-2015 olması lazım herhalde.
Oğluna sığınıyor, tamam.
Özgür ben arıyor diyor, ben bununla artık baş edemiyorum. Yine eşine gidecek. Ne yapalım diyor. Ben de benim yanıma götüreyim köye dedim.
Annesiyle baş edemiyormuş.
Evet.
Mustafa kendini döven Mustafa Getmez'in yanına gidecekmiş.
Evet.
Sen de buna inandın mı?
Öyle dedi vallahi. Ben de köyde...
Sen inandın mı? Bana onu söyle. Ya sonuçta Mustafa Getmez kendisinden 20-25 yaş büyük. Yani aralarında şey yok, resmen hizmetçi gibi çalışıyor evde. Engelli, ona bakıyor. Anneniz 50-55 yaşlarında, Mustafa Getmez de 20-25 yaş büyük, 80'lerinde falan. Anneniz o eve niye geri, yani hizmetçi gibi olduğu eve niye gitsin yani?
Ya sonra zaten aldık köye çıkardık Didem Hanım.
Allah Allah.
Birkaç gün sonra ben dışarıdaydım, bahçedeydim.
Evet.
Bir telefon geldi işte misafirim var eve gel. Eve geldim. Mustafa. Evet. Sonra gitmeyen annemi yandırdılar, kandılar. Yok maaşın yarısını vereceğiz, yok hepsini vereceğiz. Babama kim bakacak?
Çünkü babalarının bir bakıcıya ihtiyacı var.
Evet, evet, evet.
Yani öz evlatları Saniye, nedir diğer adı? Demiray, Tuncay,
Çiçek.
Evet.
Çiçek. Ya bakacak birini bulmuşlar. Şimdi ben söyleyemiyorum, zavallı kadıncağız. Bulmuşlar birini. Hem dövmüşler hem babalarını baktırmışlar.
Aynen öyle.
Ya, ölmekle tehdit etmişler. Sonra da diyorlar ki biz bir şey yapmadık. Onun öz çocukları yaptı. Kardeşim, eğer öz çocukları bir şey yaptıysa Tuncay sen niye konuşmuyorsun? Saniye sen niye evine saklanıyorsun? Demiray, kamu görevlisi olabilirsin ama çok iyi biliyorsun ki 657 olabilirsin ama 657 sadece kendi görev alanı ile ilgili konuşamaz.
Bu yargılanmasına 650 değil.
Ama Perihan Getmez'in üvey annenizin kaybı ile ilgili konuşabilirsiniz. Çiçek, sen niye konuşmuyorsun? Niye konuşmuyorsunuz ya? Öz çocukları bir şey yaptıysa bir ağzınızı açın, bir şey söyleyin. Yıllarca babanıza bakmış. O günden hiç mi hatırı yok?
Bir de Didem Hanım.
Hadi vicdanı vicdanı geçtim. Bakın vicdanı vicdanı geçtim. Hiç mi o günlerin hatırı yok? Babanıza bakmış. Özgür de şu anda bizi sürekli meşgule atıyor.
Zaten babalarıyla da çocuklarının Didem Hanım. Mustafa Gitmez'in çocuklarının arasında yoktu falan.
Allah Allah.
Annemle evlendikten sonra
Peki bir şey soracağım.
bir saniye Didem Hanım. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir gün Mustafa Getmez ölmeden önce annem kaybolduktan sonra Mustafa Gitmez'den görüşmeye gittim.
Hı.
Oğlu Tuncay da kendi evinin alt katında odun kesiyordu.
Tamam.
Mustafa dayıya dedim ki beraber şöyle yan Özkan'la bu şekilde oturuyor gibi oturuyoruz.
Mustafa dayı dedim ya. Bu dedim senin dedim gerçekten dedim bu anneme dedim hani çocukların dedim ne yaptı dedim. Yani bu çocukların dedim parmağı var mı dedim. Mustafa dayı dedi bana böyle dedi. Dedi var dedi, kafayı salladı. Hani beni dedi duymasın dedim. Şu an dedim onlar dedim odun kestiği gün ben oradaydım Didem Hanım.
Bu ne zaman oluyor annen kaybolduktan ne kadar süre sonra oluyor?
Yani ne zaman Ağustos'ta mı ölmüştü Mustafa?
Birisi.
Mustafa Ağustos öldüğünde.
Mustafa dayı. Ha, yani bir ay önce falan, bir iki ay önce gitmiştim.
Anneniz Peki ama daha sonrasında eğer çocukların bir şey yaptığını düşünüyorsunuz, emniyete niye gitmediniz siz?
Yani tahminen. Didem Hanım bak onu da açıklayayım ben size. Emniyet.
Şöyle ama kardeşiniz Özgür, o VTR'yi vermedim.
Ha, kardeşimiz Özgür, tamam mı Didem Hanım?
6 yıl sonra gitmiş. Bir de bundan böbürleniyor yani. Daha önce 6 yıl önce yapması gerektiğini yapmamış, şimdi yapmış. Tamam, şimdi yaptığı için sonunda yapmış. Ama 6 yıl önce niye yapmamış ama bugün yaptığını bir getirelim ekranlara.
İşte zaten bunları baştan yapsaydı bu duruma gelmezdik. Biz Özgür kardeşimle
Tamam, bir yayınlayacağım onu. Bir dakika dur, yayınlayalım. Girin arkadaşlar VTR'yi.
Kaybolduğu günden itibaren hep sır.
6 yıl sonra şikayetçi oldu. Annesinin peşine düştü.
Annemin kaybıyla ilgili bugün Cumhuriyet Başsavcılığına gerekli müracaatı yapmış bulunmaktayım. Şüphelendiğim Mustafa Getmez'in çocuklarından hepsinden davacı oldum. Bu işin sonuna kadar da gideceğim. Beni tehdit ediyorlar üç çocukları diye Demiray kızlarından bahsetmişti. Bunlar da bende bir şüphe uyandırdı. Bundan dolayı Tuncay Getmez'den de davacı oldum.
Ne oldu?
Alkışlayalım.
Alkışladın.
Hele şükür yani. Ama arkasındayım diyor, kaçıyor. Hem arkasındayım, ben arayacağım, davacı oldum diyor, sonuna kadar diyor.
Şu an mecbur mu kaldı gitmeye? Gitmeye mecbur mu?
Tabii ki mecbur kaldı ya. Bir yerden bir şey almasa bu mümkün değil, gitmezdi.
Şu anda yayını Tuncay izliyor ama telefonları açmıyor.
Hepsi izliyor.
Saniye yayını izliyor, telefonları açmıyor. Demiray yayını izliyor, telefonları açmıyor. Çiçek yayını izliyor, telefonları açmıyor.
Didem Hanım, Murat Bey'le geçen Bulancak'tan bağlantı yapmıştık ya.
Evet.
Canlı yayına bağlanmıştım.
Torunu.
Beni gördü.
Oğuzhan değil miydi?
Tuncay'ın nasıl torunu oluyor? Oğlu ya oğlu mu?
Tamam oğlu da Mustafa Gitmez'in torunu olmuyor mu?
Tamam oğlu. Mustafa Gitmez'in torunu. Beni gördü böyle şöyle avukatının elindeki kırmızı rengi bir anda attı böyle bir anda durakladı. Ergün abi de dedi sen dedi kime döndün bakıyorsun? Dedim bu dedim şey, bir anda şaşırdılar yani böyle.